Derslerim çok iyi.
Çok iyi geçiyor. Derslerimi de öğretmenimi de çok seviyorum. İyi bir öğretmen. Matematiği yapabiliyorum. Başka yüzebiliyorum. Yüzmede çok başarılıyım. Öğretmenim bana aferin diyor.
Çok iyi geçiyor. Suyu da seviyorum. Sonra yüzmeyi de seviyorum. Yani burayı seviyorum. Burası eğlenceli. Böyle gözlüğümü de aldım. Hop diye suya atlamak istiyorum. Sonuçta yüzmeyi öğreniyorum.
Çok güzel. Yüzmeyi çok seviyorum. Güzel, eğlenceli.
Ben yüzme eğitmeni Aktan. 300'e yakın sporcuyla bu yaz sezonunu bitirmiş bulunmaktayız. Harika bir yaz geçirdik ve çocuklarımız yüzme tekniklerinde kelebek sırt, kurbağalama serbestte büyük bir gelişim sağladılar. Çocuklarımız da bu gelişimde kendilerine gayet geliştirdiler. Bu yüzden hepsini tebrik ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu sene ikincisi gerçekleşen belediye kurslarımız çok keyifli geçti. Yüzmeyi bilmeyen çocuklarımız yüzmeyi öğrendi. Yüzmeyi bilenler teknik anlamda kendilerine birçok şey kattı. Hep beraber çok eğlendik. Çok güzel bir yaz sezonu geçirdik. Bir sonraki yaz döneminde tekrardan onları dört gözle bekliyoruz.
Öncelikle belediye başkanımıza ve tüm çalışanlara çok teşekkür ederiz. Bu bizim ikinci sezonumuz. Kendisi sağ olsun bize böyle bir imkan sağladı. Ta Çamlı'dan her gün de olsa geliyoruz. Çocuklar mutlu, biz mutlu. Devamını diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Jimnastiğe ve zumbaya geldim. Buraya geldiğim için çok mutluyum. İyi ki gelmişim. Teşekkür ederim.
Ben de aynı yerlere gidiyorum. Çok güzeldi. Bir daha istiyorum. Ve çok eğlenceliydi. Çok teşekkür ederim.
Kurs çok eğleniyorum. Bu kursta dans falan ediyoruz. Öğretmenimiz çok güzel danslar öğretiyor bize. Ben bu kursu çok seviyorum. Etkinlikler yapıyoruz. Ben burada arkadaş falan ediyorum. Çok eğlenceli.
Bu kurslar çok eğlenceli. Öğretmenimiz çok iyi öğretiyor. Kurslarda değişik aktiviteler yapıyoruz. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Zumbayı açtığı için diğer kursları da çok seviyorum. Yeni hareketler öğreniyoruz. Böyle öğretmenimiz de bize çok iyi öğretiyor. Bütün çalışanlara ve belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
İlk öncelikle belediye başkanımıza ve Çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burası bizim için çok eğlenceli ve çok güzel oluyor. Geçen sene de geldiğim için çok eğleniyorum ve çok güzel olduğu için çok beğeniyorum. Burada çok güzel hareketleri öğreniyoruz. Çok güzel oluyor. Yani çok eğleniyoruz. Evde durmaktan burada daha eğlencemiz daha iyi oluyor yani.
Merhabalar, ben Deniz Tünay. Bu sene belediyemizin yaz kurslarında Zumba, Pilates ve Crossfit derslerini verdim. Toplamda 800 çocuk ve 13 branşımız vardı. Çok güzel eğlendiler, çok güzel şeyler öğrendiler. Tüm bu öğrendiklerimizi sergilemek için 1 Eylül akşamı hepinizi amfitiyatroya bekliyoruz.